Dün neydi ya? Harput'un türküsünü hatırlayamadık da Leyla Şahin sağ olsun hemen yazdı bize. Daha önce Harput türküsü söylemiştik onunla beraber. Ve defalarca mutfağımızda ağırladık. Güzel tarifler paylaştı bizimle. O arada bir Harput'un türküsünün 10 saniyesini alalım sizden. Neydi o Harput'un?
O zaman birlikte söyleriz.
Tamam, siz başlayın, ben eşlik ederim.
Tamam. Kar mı yağmış şu harputun başına? Kar mı yağmış şu harputun başına?
Şu
Kurban olam toprağına, taşına, taşına, taşına aman.
taşına, taşına. Bravo, alkış istiyorum burada. Eller boş durmasın.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, çok çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Elazığ'a selamlar olsun. Beni izleyen herkese, bizleri izleyen.
Şimdi Leyla Hanım'ın öyle bir enerjisi var ki insana enerji katıyor.